Bozukluğu, aniden ortaya çıkan görme bozukluğu, inme dediğimiz beyin fonksiyonlarındaki bozukluğun en sık nedeni beyine giden boyun damarlarının, şah damarlarının tıkanması. Tedavide neler yapılabilir? Bugün onu konuşacağız. Konuğumuz kalp damar cerrahisi uzmanı operatör doktor Halil Uç. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Karotis arter hastalığı günümüzde ateroskleroz dediğimiz damar sertliğinin en çok tuttuğu kalp krizinden sonra ikinci olarak en çok probleme yol açan durumlardan biri. Boynumuzda iki tane karotis arter var. Bunlara şah damarı diyoruz. Biri sağda ve biri solda. Damarların tıkandığında çok ağır bir tablo ortaya çıkıyor. İnme hastalığı.
Önemli olan inme olmadan bunu tespit etmek ve tedavi etmek.
Evet. İnme olunca tedavi seçeneklerimiz çok kısıtlanıyor maalesef. Ama inme olmadan önce bunu tedavi etmek mümkün.
Ki tanıda ne yapmak gerekiyor? Yani bizde bir şah damarında tıkanıklık var mı yok mu bunu nasıl anlayacağız?
Tanıda bu çok kolay. Renkli ultrasonla ortaya koyabiliriz. Daha ileri tetkikler ise bilgisayarlı veya normal anjiyo ile darlığı tespit edebiliriz. Bu darlıklarda günümüzde iki net tedavi var. Bir tanesi cerrahi olarak açmak, ikincisi anjiyo ile açmak. Boyun damarındaki tıkanıklıklarda cerrahi ile açmayı öncelikle önemsiyoruz. Anjiyo ile de açılabiliyor. Kafanın içindeki darlıklarda ise anjiyo ile açmayı daha çok önemsiyoruz. İkisi de günümüzde yapılabilen şeyler.
Peki ne kadar bir darlık var ise bu hastada tedavi yapmak lazım?
Şikayeti yoksa olan ameliyatlarda %70, %85'in üzerindeki darlıklarda tedavinin faydası net ve kesin. Daha küçük darlıklarda ise ilaç tedavisiyle tedavi tartışmalı. Hastanın iki taraflı şah damarı tıkanıklığı varsa bunların tedavisinin çok net fayda göreceği birçok çalışmada kanıtlanmış. Şah damarı ameliyatlarında %1-2 gibi bir risk var. %30 bir darlığın 5 yıl içinde inme geçirme olasılığı %1-2'den daha az. Bu durumda bu hastayı ameliyat etmek yanlış. Orta derece darlıklarda bile hastanın durumuna göre beklenebilir. Çünkü çok güçlü kan sulandırıcı ilaçlarımız var. Bunu önleyici tedavimiz var.
Kimlere biz gidip bir Doppler ultrason yaptırın diyebiliriz? 65 yaşının üzerinde eğer kardiyak bir öyküsü var ise.
Evet. Damar sertliği, hipertansiyon, hiperkolesterol dediğimiz kolesterol yüksekliği, obezite, hareketsiz yaşam, sigarayla oldukça ilişkili. Daha önce kalp krizi geçirmiş bir hasta muhakkak boyun damarına bakmak gerekir.
Şimdi
Cerrah olarak kalp ameliyatı yaptığım bütün hastalarda boyun damarlarına bakmadan kalp ameliyatı yapmıyorum. Çünkü ameliyat sonrası hastanın bir inme geçirmesi, iyileşememesi ve yoğun bakımda ciddi sorunlara yol açıyor. Neredeyse tüm hastalarımıza önce boyun damarlarının kontrolünü yapıp sonra ameliyat yapıyoruz.
teşekkür ederiz.